Evlilikte çekim neden bir anda biter? Başta her şey akıyordu. Kadın kalbinden, erkek yönünden konuşuyordu. Kadın alma halinde, erkek verme halinde olurdu. Fakat zamanla roller karışır. Kadın sürekli güçlü olmaya zorlandıkça erile döner. Erkek ilişki içinde eleştirildikçe ve değersizleştikçe dişil tarafa kayar ve evlilikteki doğal çekim kaybolur. Kadın yorulmaya başlar. Hep ben yapıyorum, hep ben taşıyorum. Erkek geri çekilir. Ne yapsam yetmiyor, bari susayım. Sonra evlilikte görünmez bir kırılma oluşur. Kadın öz enerjisinden uzaklaştığı için cazibesini kaybeder. Erkek yön veremediği için varlığını kaybeder ve ilişki güç savaşına, sessiz gerilime, duygusal uzaklığa döner. Peki çözüm? Kadının dişil enerjisine, erkeğin eriline dönmesi, kadının güvenmeyi, yumuşamayı hatırlaması, erkeğin sorumluluk almayı, yön çizmeyi yeniden öğrenmesi. Çünkü evlilik iki yetişkinin birbirine tutunmasıyla değil, kendi özüne tutunmasıyla iyileşir. Yüzlerce kadının katılarak evliliğini dönüştürdüğü Evliliğimi Kurtarıyorum paketi şimdi sizin için son kez indirimde. iki bin yirmi beş yılının son eğitimi olan bu birebir ilgilendiğim bireysel koçluk tadında geçen eğitimi kaçırmayın. Kayıt olmak ve bilgi almak için profildeki linke tıklayabilir ya da yorumlara bilgi yazabilirsiniz. Şifa olsun.